Merhaba. Anatomi ve Fizyoloji adlı dersin HareketSistemiVeDeri konusuna ayırdığımız ikinci programında sizlerle birlikteyiz. Bu programımızda vücudumuzun çatısını oluşturan iskelet, eklem ve kas ile birlikte vücudumuzu adeta bir giysi gibi sarıp örten deri konusunu ele alacağız. Kuş, balık ve diğer memeliler gibi insan vücudu da bir kemik eksen çevresinde biçimlenir. İşte hem vücudumuza belli bir biçim veren hem de hareket ederek bulunduğumuz ortamı değiştirmemize yarayan sisteme hareket sistemi diyoruz.
Hareket sistemi üç kısımdan oluşmaktadır. Bunlar iskeleti oluşturan kemikler, eklemler ve kaslardır. Sert yapıda olan kemikler işlevlerine uygun olarak uzun, kısa ve yassı gibi şekil farklılıklarına sahiptirler. Kemikler birbirlerine eklemlerle tutunmuştur. Eklemlerin varlığı ve kasların uyguladıkları kuvvet sayesinde vücudumuz hareket edebilme yeteneği kazanır. Kasların kasılabilmesi içinse bir uyarının bulunması zorunludur. Bu uyarı sinirler tarafından sağlanır. Bu sinirlerin hücre gövdeleri omurilik ya da beyin içinde bulunur ve aksonlarıyla kaslara ulaşırlar. İsteğimizle çalışan bu sinirler ve getirdikleri uyarılar sayesinde iskelet kasları kasılabilmektedir. Demek ki sadece kemiklerin, eklemlerin ve kasların varlığı sinirler tarafından getirilen uyarılar olmazsa hareket için yeterli değildir. Sinirlerle uyarılan kasların uyguladığı kuvvet aracılığıyla eklemlerle birbirine tutunmuş kemikler hareket edebilmektedir.
Şimdi dilerseniz vücudumuzda kaç çeşit kemik olduğundan söz etmeden önce kemiklerin yapısına bir bakalım. Kemikler neden oluşmuştur? Ya da tüm kemiklerin yapısı aynı mıdır?
Vücudumuzda bulunan tüm kemiklerin yapıları arasında fark yoktur. Kemikler organik ve inorganik maddelerden oluşurlar. İnorganik maddeler arasında kemiğe sertlik kazandıran kalsiyum tuzlarının büyük önemi vardır. Organik maddeler arasında kemik için özelleşmiş hücreler ve hücreler arasında bulunan diğer organik maddeler bulunur. Kemik hücresine osteosit adı verilir. Kemiklerin kıkırdak hücreler aracılığıyla oluşması nedeniyle özellikle çocuk ve gençlerde kemik oluşum süresi boyunca kıkırdak hücrelerinin sağlıklı olmasının önemi de büyüktür.
Oluşan kemikler bulundukları yere ve işlevlerine göre farklılıklara sahiptirler. Örneğin kafa kemiklerinin birçoğu yassı, kol ve bacaklarımızda bulunan kemiklerimiz uzun, parmak kemiklerimiz ise kısadır. Kemikler vücudun şeklini almasında önemli bir role sahiptir. Sert ve dirençli yapısıyla diğer organları korur. Örneğin göğüs kafesini oluşturan kemikler kalp ve akciğerler gibi organları korur. Kemikler ayrıca kasların tutunmasını sağlarlar ve eklemler aracılığıyla vücudun hareket etmesine yardımcı olurlar. Kemik dokusu içinde bulunan kemik iliği sayesinde de kan yapımında önemli rol oynarlar.
Kemiklerin osteosit adı verilen hücrelerden ve bu hücrelerin arasını dolduran bağ dokusu ve minerallerden meydana geldiğini gördük. Kalsiyum bileşiklerinin de tuz şeklinde çökelmesiyle dokuya sertlik kazandırdığını öğrendik. Peki vücudumuzda kaç adet ve kaç çeşit kemik olduğunu biliyor musunuz?
Erişkin bir insan vücudunda iki yüz altı kemik bulunur. Kıkırdakların tümüyle kemikleşmemesi nedeniyle erişkinlik öncesi dönemde, yani çocuk ve gençlerde kemik sayısı daha fazladır. İnsan vücudunda bulunan kemikler arasında şekil yönünden farklılıklar olduğunu söylemiştik. Örneğin kol ve bacaklarda uzun kemikler bulunur. Kafatasını oluşturan kemikler yassıdır. Bileklerimizde ve parmaklarımızda uzunluk, genişlik ve kalınlıkları birbirine yakın olan kısa kemikler vardır. Kafatasında ve omur kemiklerinde olduğu gibi şekilleri belli bir düzene uymayan düzensiz biçimli kemikler olduğu gibi başta bulunan maksilla, temporal ve etmoid kemik örneklerinde olduğu gibi içinde hava bulunduran pnömatik kemikler de vardır. Bunlara ek olarak vücudun çeşitli bölgelerinde irili ufaklı olarak susamsı şekillerde bulunabilen sesamoid kemik olarak adlandırılan kemikler görülür. Bunlar özellikle kasların kemiklerle tutunma bölgelerine yakın ya da kasların kemiklere tutunmasında aracılık eden tendonla birlikte bulunur. Örneğin patella yani diz kapağı kemiği sesamoid kemiklere bir örnektir.
Doğumla birlikte kemiklerin çoğu gelişimini tamamlamamıştır. Kafatasında bulunan yassı kemikler doğum anında kemikleşmelerini tamamlamamış olan kemiklere örnek olarak verilebilir. Peki kemiklerin oluşumu ve gelişiminde önemli olan faktörler nelerdir?
Çocuklarda kafa kemiklerinin kemikleşmesi tamamlanmadığından kıkırdak ve zardan oluşan ve halk arasında bıngıldak adı verilen yumuşak bölgeler bulunur. Kemikleşmesi devam eden bu yerlerin doğumdan sonra iki yıl boyunca varlıkları devam edebilir.
Çocuk büyüdükçe kemikler de zamanla sertleşip kemikleşmesini tamamlarlar. Kemiklerin gelişmesi için kalsiyum, fosfor gibi minerallerin yanında A ve D gibi vitaminlere de ihtiyaç vardır. Özellikle D vitamininin oluşması için güneş gerekli. Kemiklerin oluşumu ve gelişmesi için büyüme hormonu, tiroid hormonu ve cinsiyet hormonlarının önemli işlevleri vardır.
Başımızı oluşturan kemiklerden başka vücudumuzun ekseninde bulunan bir başka kemik yapı omurgadır. Omurga, kafa ve yüzü oluşturan başın altındadır. Columna vertebralis yani omurga, vertebra yani omur adı verilen kemiklerin üst üste dizilmesi sonucu oluşur.
İnsan vücudunda otuz üç vertebra yani otuz üç omur üst üste dizilerek omurgayı oluşturur. Bunlar boyun omurları, göğüs omurları, bel omurları, kuyruk sokumu kemiği ve kuyruk omurlarıdır. Her bir omurun ortasında bir boşluk bulunur. Omurlar üst üste dizilerek omurgayı oluştururlar ve her bir omur içindeki boşlukların birleşmesi sonucunda bir kanal oluşur. Bu kanal içinde omurilik yer alır. Omurların sınırlı da olsa hareket etme yeteneği vardır. Bu sınırlı hareket nedeniyle yarı oynar eklem çeşidine örnek oluştururlar. yedi adet olan boyun omurlarının en üstte bulunan birinci omuru kafa kemikleriyle eklem yapmak üzere özelleşmiştir. Bu kemiğe atlas adı verilir. Göğüs omurları on iki adettir ve her bir göğüs omuru bir çift kaburgayla eklem yaparak göğüs kemikleri toplam on iki çift kaburgayla bağlantılıdır. Göğüs omurlarıyla bağlantı içindeki kaburgalar önde sternum yani göğüs tahtasıyla birleşerek göğüs kafesini oluştururlar. Kaburgalar göğüs boşluğundaki iç organları korurlar ve kaburgalar arası kaslarla birlikte solunum mekanizmasında önemli rol oynarlar.
Vücut ekseninde bulunan baş ve omurga kemiklerinin aksine omuz, kol ve bacaklar taraf kemikleri olarak sınıflandırılır. Bunlar alt taraf ve üst taraf kemikleri olarak incelenir.
Üst taraf kemiklerini oluşturanlar arasında boynun alt ve ön tarafında klavikula yani köprücük kemiği, arkadaysa skapula yani kürek kemikleri vardır. Humerus yani kol kemiği kürek kemiğiyle doğrudan eklem yapar. Humerus omuzla dirsek arasındadır. Dirsekle bilek arasında bulunan ön kolda radius ve ulna adı verilen iki uzun kemik vardır. Daha sonra bilek kemikleri, tarak kemikleri ve parmak kemikler bulunur. Parmak kemiklerinden baş parmakta iki adet, diğer tüm parmaklarda üçer adet kemik bulunur. Her bir parmak için birer adet tarak kemiği uzanır.
Alt taraf kemikleri yukarıdan gelen tüm ağırlığa karşı Vücudu dik tutabilmek, gerekli desteği verebilmek ve gerektiğinde hareketi sağlayabilmek için daha kalın kemiklerden ve sağlam eklemlerden oluşmuştur.
Bacaklarımız omurganın alt tarafındaki kemiklerden yapılmış kalçaya uyluk kemiğiyle eklemleşmiştir. Femur yani uyluk kemiği kalçayla diz arasında uzanan tek kemiktir. Femur yukarıda pelvisi oluşturan kemiklerle kendine özel bir şekilde eklem yapar. Dizden aşağı kısımdaysa kaval ve kamış kemiği olmak üzere iki uzun kemik bulunur. Serbest olarak hareket eden uyluk kemiği vücudun en uzun, en kalın ve en sağlam kemiğidir. Femur yani uyluk kemiği bu kemiklerle diz eklemini yapar. Kaval ve kamış kemiklerinin alt kısmında ayak bilek kemikleri, ayak tarak kemikleri ve parmaklarıyla ayak vardır.
Yukarıdan gelen ağırlık uyluk kemiği aracılığı ile bacaklardan ayak kemiklerine iletilir. Böylece uyluk, bacak ve ayak bir bütün halinde pelvis yani leğen ile bağlantı içinde insanın dik durmasını sağlar. Kemiklerin birbirleriyle bağlantılı olduğunu gördük. Peki her eklem hareket etmemizi sağlar mı?
Hayır, her eklem hareket etmemizi sağlamaz. Örneğin kafa kemikleri arasındaki eklemler oynamaz eklemlerdir ve harekete katkıları yoktur. Hareket sağlayan eklemler oynar eklemlerdir. Bunlara örnek dirsekler, dizler ve omuz bölgelerindeki eklemler verilebilir. Yarı oynar eklemler ise omurga kemikleri arasındaki eklemler bunu, buna güzel bir örnektir. Hareketin yapılmasına katkıda bulunan eklemlerdir.
Anlatılanları bir kez daha yinelersek, eklemler yapı ve hareketlerine göre üç kısımda incelenebilir. Oynamaz eklemler, yarı oynar eklemler ve oynar eklemler. Peki vücudumuzun hareketini sağlayan sadece iskelet ve eklemler midir? Tabii ki hayır. Peki bunun için vücudumuzun hangi doku ve organlara gereksinimi vardır?
Vücudumuzun bir bütün olarak ya da bir kısmının hareket edebilmesi için gerekli kuvveti sağlayan kasların varlığı zorunludur. Bildiğiniz gibi kaslar, çizgili kas, kalp kası ve düz kas olmak üzere üç çeşittir. Hareket sisteminde rol oynayan kaslar çizgili kas, diğer bir deyişle iskelet kaslarıdır. İskelet kas lifleri kas demetleri şeklinde organize olurlar ve mikroskop altında enine çizgilenmeler gösterirler. İskelet kasları isteğimiz altında çalışan kaslardır. İskelet kasları vücudumuzda hacim olarak önemli bir yer tutar. Bulundukları yere göre, sahip oldukları şekillere göre ya da yaptırdıkları harekete göre adlandırılmışlardır.
Bulundukları yerleri, büyüklükleri ya da yaptırdıkları hareket ne olursa olsun iskelet kaslarının kasılma mekanizmaları arasında farklılık bulunmaz.
Biraz önce iskelet kaslarının vücudumuzda oldukça fazla yer tuttuğunu ve bu kasların bazen bulundukları yere göre, bazen sahip oldukları şekile ya da bazen de yaptırdıkları işe göre çeşitli şekillerde adlandırıldıklarını gördük. Peki bir kas nasıl kasılır?
İskelet kaslarının kasılması için sinirsel uyarıya gereksinim vardır. İskelet kaslarına sinirsel uyarıyı getiren nöronlara motor nöronlar denir, denilmektedir. Motor nöronlarla gelen elektriksel bilgi kas hücresini uyarır. Uyarılan kas hücresinde sarkoplazmik retikulumdan kalsiyum iyonları sitoplazmaya serbestleştirilir. Kalsiyum iyonlarının sitoplazmaya serbestleşmesiyle kalsiyum ince filamentteki troponin molekülüne bağlanır. Bağlanmayı takiben bir A T P molekülü harcanır ve ince filamentler kalın filamentler üzerinden kayarak kasta kasılma gerçekleşir. Bu moleküler mekanizma kalp kasında da aynen yürümektedir. Düz kasta ufak bir farklılık vardır. Düz kaslarda kalsiyum bağlayıcı proteinin adı kalmodulindir. Ee, diğer önemli bir fark iskelet kaslarından e, kalp kası ve düz kasın, düz kaslar ve kalp kası kendi uyarılarını kendileri oluşturmaktadır. Sinirsel uyarıya ihtiyaçları yoktur.
İskelet kasları ile düz kaslar arasında bazı farklılıklar bulunduğunu, örneğin düz kaslarda kalsiyum iyonunun kas hücresi içinde kalmodulin adı verilen proteine bağlanarak kasılmada rol oynadığını gördük. Peki düz kaslar vücutta nerelerde bulunur ve ne gibi bir öneme sahiptir?
Düz kaslar vücudumuzda yaygın olarak bulunurlar. Örneğin sindirim sistemi, solunum sistemi, boşaltım sistemi, dolaşım sistemi gibi birçok yapılarımızda bulunurlar. Mide içeriğinin ince bağırsaklara geçebilmesi için mide duvarının hareket ettirilmesi gereklidir. Koşmaya başlayan bir kişinin daha fazla oksijen alabilmesi için solunum yolları düz kaslarının gevşemesi ve daha fazla havanın akciğerlere girmesini sağlaması gereklidir. Gene koşmakta olan bir insanın iskelet kaslarının daha fazla kan gereksinmesinin sağlanması için iskelet kaslarını besleyen damarların duvarlarında bulunan düz kasların genişlemesi gereklidir.
Ani bir heyecan ya da korku sırasında tüylerimizin diken diken olmasında da düz kasların hareketi söz konusudur. Bu örneklerden de anlaşılacağı gibi düz kaslar vücudumuzda yaygın olarak bulunmaktadır. Öte yandan vücudun durumu ve organların işlevleri sırasında oluşan gereksinmelerine göre kasılan ya da gerektiğinde gevşeyen düz kaslar tüm işlevlerini bizler farkında olmadan yaparlar. Bir diğer deyişle düz kaslar isteğimiz dışında çalışan kaslardır. Bu kasların çalışması otonom sinirlerin kontrolü altındadır.
Evet arkadaşlar, vücudumuzun hareket sistemi ile ilgili boyutunu kısaca inceledik. Gelin şimdi de vücudumuzu tıpkı bir giysi gibi saran ve dış dünya ile temasımızı sağlayan deriden bahsedelim. Deri hakkında neler biliyoruz? Görevleri nelerdir?
Deri, bütün vücudumuzu bir giysi gibi saran örtüdür. Ancak bu örtünün içinde dokunma, ağrı, ısı gibi uyarıları algılayan duyu cisimcikleri de vardır. Aynı zamanda ter ve yağ bezleriyle kıl köklerini bulunduran vücudun en büyük organıdır. Deri üç tabakadan oluşmuştur. En derinde yağ dokusu, sinir ve ana damarları bulunduran subkutis ya da hipodermis bulunur. İçinde duyu cisimcikleri, ter ve yağ bezleri, kıl kökleri ve sinirleri bulunduran orta tabaka ise dermis olarak adlandırılır. En üstte ise çok katlı epitel hücrelerini kapladığı epidermis vardır.
Deri sadece dokunma, ağrı ve soğuk sıcak gibi dış dünyaya ilişkin duyuları almakta kalmayan, vücudumuz için son derece gerekli bir organımızdır. Deri dış etkilerden vurma, ezilme, sürtünmelerden de bizi korur. Yenilenmesi yani rejenerasyonu deride oldukça hızlıdır. Özel yapısı nedeniyle vücudun içine suyun kontrolsüz geçişini engeller. Deri aynı zamanda vücut için gerekli D vitamininin güneş ışığının da yardımıyla sentezlenmesinde çok önemli rol oynar. Ter bezleri aracılığıyla terleme işlevi ve vücut sıcaklığının korunmasında önemli rol oynar. Derimizden terle birlikte atılan su, tuzun yanı sıra vücutta yapılmayan ve dışarıdan alınmış olan diğer yabancı maddeleri de atar. Vücudumuzdaki derinin kalınlığı ortalama bir buçuk ile dört milimetre arasında değişir. Kulak arkası gibi bazı yerlerde inceyken ayak tabanı gibi yerlerde çok kalınlaşır. Derinin anatomik olarak üç tabakadan oluştuğunu öğrendik. Bunlar derinden yüzeye doğru söyleyecek olursak subkutis ya da hipodermis, dermis ve epidermistir.
Dermis tabakasına koryum adı da verilmektedir. Acaba hiç düşündünüz mü? Niçin terleriz? Ve saçlarımız neden beyazlaşır?
Deri ve deride bulunan saç ve kılların rengini melanin adı verilen pigment sağlar. Melanin pigmenti deride bulunan melanosit adı verilen hücreler tarafından sentezlenir. Melanin pigmentinin az bulunması daha açık renk, daha fazla bulunması ise daha koyu renge sahip olmamızı sağlar. Melanositlerin melanin pigmentini sentezlememesi, kısaca deride melaninin bulunmaması, deri renginin ve saçın açık renk olmasını, kısacası beyazlaşmasını sağlar.
Evet arkadaşlar, vücudumuzun hareket sistemi ve deri gibi konuları bu kısa zaman diliminde ele almaya ve programımızda sadece belirli konuları vurgulamaya çalıştık. Konuları daha iyi ve daha detaylı öğrenebilmemiz için yazılı kaynaklara başvurmanızda ve tekrar etmenizde yarar olduğunu düşünüyoruz. Sinir sistemi ve duyuları ele alacağımız bir sonraki programımızda buluşmak dileğiyle hoşça kalın.